Kariyer hayatında başarılı olmuş insanları incelediğinizde bu kişilerin bir takım ortak özelliklerinin olduğunu kolaylıkla görebilirsiniz. Bunlardan ilki bu kişilerin bir hedefinin olması, yani varmak istedikleri noktayı daha önceden belirlemiş olmaları. Bu hedefi çoğunun çok önceden koymuş olduğunu ve bu hedefe bir plan program dahilinde ulaşmış olduklarına kolaylıkla şahit olabilirsiniz. İşte arkadaşlar, öncelikle hedefin olması ve bu hedefi hayata geçirecek de bir planınızın olması son derece önemli. Buna ilave olarak bunları hayata geçirmek için yeterince çalışmak, çabalamak ve çalışkan bir insan olmak. İşte bu kişilere baktığımızda genellikle çoğunun çalışkan, atak, atik ve bu konuda çok emek harcayan insanlar olduğuna şahit olabilirsiniz. Bunlara ilave olarak bir diğer özellikleri ise bütün bunları hayata geçirirken konfor alanlarının dışına çıkmış olmaları, yani rahatlıklarını çok düşünmemeleri, bu süre boyunca yani bu planları hayata geçirmeye çalışırken olabildiğince fazla emek harcadıklarını ve çok çalıştıklarını çok kolaylıkla gözleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında ise genellikle bu kişilerin işlerinde de çok uzmanlaştığını, yani işlerini çok iyi bildiklerini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bu kişiler genellikle yaptıkları işte aranılan ve başları sıkışan insanların genellikle başvurduğu insanlar bu tip insanlardır arkadaşlar. İşte bu konuda da eksikleriniz var ise en kısa sürede tamamlamanız son derece önemli. Bir diğer konu ise başarılı insanların yılmamaları, yani hiçbir zaman geri adım atmamaları. Özellikle de başarısız oldukları dönemlerde asla vazgeçmemeleri, düştükleri zaman kalkmayı bilmeleri. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesi. Yani kariyer hayatında başarılı olabilmek için vazgeçmemek, hırslı olmak ve düştükçe ayağa kalkmayı bilmek en önemli kriterlerden biri arkadaşlar. Bir diğer özellik ise bu kişilere baktığımızda genellikle ilişki yönetiminde çok usta olmaları, mahir olmaları, yani ilişkilerini iyi yönetmeleri ve etraflarında çok sosyal bir ilişki ağını kurabilmiş olmaları. Bunu duygusal zekayla da açıklayabiliriz. Yani bu insanlarda ilişki yönetiminin iyi olduğunu ve duygusal zekalarının bir o kadar da ileride olduğunu kolaylıkla teşhis edebiliriz. Bütün bunlara ilave olarak arkadaşlar, son olarak başarılı insanlarda bir de şu özelliği görmek çok mümkün. Bu kişiler her zaman kişisel gelişimlerine önem vermekte ve eksik gördükleri kişisel özelliklerini en kısa sürede kapatmakta ve telafi etmekteler. Yani hedeflerine ilerlerken, planlarını hayata geçirirlerken kendilerini hangi konuda eksik görüyorlar ise bu konuda kesinlikle çabalayıp bu eksiğini kapatan insanlar olduklarını kolaylıkla gözleyebiliriz arkadaşlar.